Aman. Aman aman kim gelmiş? Pamuk Efendi gelmiş. Pamuk Efendi taranmak istiyormuş. Pamuk Efendi taranmak istiyormuş. Biz de Pamuk Efendi'yi tarıyoruz. Değil mi Pamuş? Of, of. Nasıl da taranıyor Pamuş görüyorsunuz. Pamuş rahatladı mı? Paymuş. Evet, çıkan tüyler. Pamuk bu arada böyle taranmak istiyor. Gördüğünüz gibi evet, hoşuna gidiyor. Şu rahatlığa bir bakın. Siz de arada böyle kedinizi tarayın. Değil mi Pamuk? Nasıl da şımardı. Tarayayım mı da? Oo. Şu tüyü temizleyeyim mi? Aman da Pamuk. Yandım Pamuk. Aman da paymuş. Hadi biraz öbür tarafa dön Pamuk. Pam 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 Pamuk. Şerefsiz Pamuk. Nasıl da paymış. Yeter Pamuk Efendi. Tüye bakın. Yeter mi daha tarayayım mı? Vallahi yoruldum seni taramaktan.